Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bu aralar kafanızı kurcalayan bir konu var. Hatta bir kişiyle alakalı. S ve İ harfleri var isminde. Burada bir takım gelişmeler olacak bu kişiyle alakalı ve size hayırlı bir haber gelecek. İsminde Y harfi olan bir kişiden alacağınız bir söz, yani bir söz verilmiş size, yerine getirilecek, uygulanılacak olan bir işle alakalı harekete geçilecek ve bu kişi size yardımcı olacak. Gitmek istediğiniz veyahut böyle işinizle alakalı çalışıyorsanız gitmek istediğiniz bir yerden hayırlı haber gelecek size. İsminde R ve P harfi bulunan iki kişi olacak yanınıza. Bu kişiler size bir takım konularla alakalı sizi aydınlatacaklardır. Burada yüksek mevki sahibi olan bir kişi size bir fırsat sunabilir ve bunu siz iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Eğer iyi değerlendirirseniz kariyerinizde yükseliş olacak. Eğer iyi değerlendiremezseniz, yani bu fırsatı kaçırırsanız çok daha böyle sıkıntılı bir dönem sizi bekleyebilir. O yüzden biraz daha dikkat edin derim. Yedili bir vade içerisinde isminde M ve T harfi bulunan bir erkek tarafından size karşı konulmaz böyle bir davranış sergileyebilir. Ve bunun üzerine biraz böyle kendinizi yalnız veyahut böyle sıkıntıda hissedebilirsiniz. Her şeyin böyle üstü üstüne gelmiş gibi hissedebilirsiniz ama doğal olaraktan siz bu dönemi atlattıktan sonra, yani bir iki gün geçince üzerinden bu olaydan, siz bambaşka bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yani şu anki durumunuzdan çok daha iyi bir durum sizi bekliyor. O yüzden çevrenizde konuştuğunuz insanlara karşı tavırlarınızı sergilerken yani biraz daha dikkat etmenizde yarar var diyorum. Burada ikili bir vade içerisinde de hayırlı bir haber alacağınızı söyleyeceğim. Sıkıntılarınızı da o haberle birlikte atlatacaksınız. Büyük bir ev görüyorum burada. Yani bir veyahut iki katlı bir bina. Hatta Böyle iki tane ailenin yaşadığı bir ev görüyorum. İsminde M, C, R, I, T, A harfleri bulunuyor bu kişilerin. İlk isimlerinde veyahut soy isimlerinde olabilir. Siz de birlikte bu kişilerle bir olaya karışabilirsiniz veyahut bir olay sonrası yaşanan durumlarla alakalı biraz daha böyle özetli konuşabilirsiniz. Aranızda bazı açıklamalarda bulunabilirsiniz. Ve uzun boylu bir erkeğin bir bayana yardım edeceğini görüyorum. Bu siz olabilirsiniz veyahut size yardımcı olacak bir kişi olacaktır. Böyle teklif gibi bir şey olacağını görüyorum ve bu da sizin hayatınıza yeni böyle değişikliklere vesile olacağını görüyorum bu kişinin. Yenilikler sizi bekliyor. Sıkıntılarınızı geride bırakacaksınız. O yüzden dörtlü bir vade içerisinde isminde F harfi olan bir kişinin size haber vereceğini görüyorum ve bunu da iyi bir şekilde karşılamanızı isterim. Çünkü bu fırsatı kaçırmayın derim. 20-24 yaşlarında isminde T ve N harfi olan bir bayan size yakın olacak ve bu bayanın hayırlı duaları var. Yani sizin için iyi şeyler düşünen bir kişi. Bu kişi de size yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.